Merhabalar. Bugün sizlere Windows'un en son sürümü olan 21H1 sürümünü nasıl güncelleyeceğiz bunu anlatacağım arkadaşlar. İlk başta Windows sürümümüzü buradan arama bölümünden WinVer yazarak hangi sürümü kullandığımızı kontrol edebiliriz. 20H2 sürümünü kullanmaktayız. Biz şimdi normal manuel elimizle kontrol ederek güncelleştirmeleri en son sürümü alacağız. Arama bölümüne güncelleştirme yazalım. Güncelleştirmeleri denetle çıktı buradan. Açılan sayfadan isteğe bağlı güncelleştirmeleri görüntüle diyor. Alt tarafta 21H1 sürümünü direkt gösteriyor. Biz isteğe bağlı güncelleştirmeleri görüntüle dediğimiz anda burada bize seçmemize izin veriyor. Aynı zamanda alt bölümdeki sürücü güncelleştirmelerini tıklayarak normal driverlarınızı da en son sürümlerini güncelleyebilirsiniz. Ben bunu önermiyorum. Windows'un kendi sürümlerini. Sadece 20H1 güncelleştirmesini indir ve yükle diyoruz. Burası biraz sürecek toplu güncelleştirme olduğu için. Burada videoyu normal olarak hızlandıracağım arkadaşlar. Güncelledikten sonra kontrol edebiliriz.
Evet arkadaşlar, güncelleştirmemizi yükledi. Burada mutlaka yeniden başlatmamız gerekiyor. Şimdi bu ekranı kapattığınızı düşünürsek o anda iş yapıyorsunuzdur. Sonra da başlat butonuna bastığınız anda burada bir işaret çıkıyor. Aç kapata basarsanız güncelleştir ve yeniden basarak yüklemiş olduğumuz yeni sürümü geçmiş olacağız. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatalım ve açıldığında güncelleştirmeyi yükleyip yüklemediğini kontrol edelim. Evet arkadaşlar, güncelleştirmemiz bitti. Makinemizi yeniden başlattık. Şu an sürümümüzü tekrardan WinVer yazarak kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi 21H1 sürümüne geçmiş bulunmaktayız. Tekrardan güncelleştirmeleri denetle dediğimizde isteğe bağlı olduğu göreceğiz. Açılmasını bekleyelim. Burası biraz uzun sürdü yeni güncelleştirmeleri yaptığımız için. Buradan gördüğünüz gibi 21H1 sürümü kalkmış. Buradan da gelmeyecektir. Zaten en son sürümünü yüklediğimiz için başka Windows sürümünü göstermeyecektir. Şu olabiliyor. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Bu yeni sürümü yüklerken bazı arkadaşlar da hata veriyor. Bunun için yüklü güncelleştirmeleri kaldırmanız gerekiyor. Onu da ayrı olarak bir videoda anlatmaya çalışacağım. Yüklü güncelleştirmeleri nasıl kaldırabiliriz? Karşılaşacak sorunlarda ne gibi işlemler yapabiliriz? Bunların hepsini anlatacağım. Umarım video işinize yarar. Başka videolarda görüşmek üzere.